Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Sarı 650 numara, yeşil 320 numara. Bu rengin ipi renk numarası yok arkadaşlar. Kahverengi 144 numara. İplerim altın başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten güzel çıtı pıtı bir model oldu. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, pardon, 7. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. 1, 2, tekrar 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim ve ilk yaptığım sık iğnenin tepesine birleştirdim. Ve 1, 2 doğru tarafı çeviriyorum. 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Ve sık iğne ile birleştirdim. Bir defa doladım. 2, 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Önce bir, sonra ikişer ikişer, iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1, 2, 3 defa milimin ucuna ipimi doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Zincirimi birleştirdim ve iki zincirli minik kirpikler oluşturuyorum. Pardon arkadaşlar, burada sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, ve 5. Tekrar zincirin üzerine sabitledim ve sık iğne. 2 3 4 ve 5. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitliyorum. Ve 1 2 3 zincir hemen yanına geçiyorum. 3 zincir birleştirdim. İki çiçek arası çimen oluşturuyorum burada. 1 2 3 4 5 tane boşluk yapıyorum arkadaşlar. Ve 5. Bu şekilde. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. 2 tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Bir zincir çekiyorum ve birleştirdim. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine birleştiriyorum. 1 doğru tarafı çeviriyorum. 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyorum. Ve birleştirdim. Bir defa doluyorum. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde iki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 3 defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve sık iğne. 2 3 4 5 ve 1 2 3 4 ve 5. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. 1 2 3 zincir hemen yanına.
3 zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına. Bu şekilde hemen şöyle elimle düzenleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde çimenimizi oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Ben iki tane oluşturmuştum. Hemen sarı ipimi alıyorum. Çiçeğimiz de yaprak arkadaşlar. Başlı başına kolay bir model. Hemen bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1, 2, 3 defa doluyoruz. Bu şekilde trabzanlar oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ve birleştirdim. 2 zincirli minik kirpikler oluşturuyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi hemen bir tane daha oluşturayım. Yeşil ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Ve buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde ikişer ikişer. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1 2 3 defa doluyorum.
Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Birleştirdim. 2 zincir minik kirpikler oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. Modelimizi oluşturduk. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Modelim ütüsüz, elimle düzenledim. Ütülendiğinde de kalıp gibi duracak ve asla bozulma olmayacaktır arkadaşlar. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. İki çiçek arası 5 tane bıraktım. Sizler istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Sık ya da seyrek, nasıl seviyorsanız. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. Renklerimde yazmama çok da güzel oldu arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.